Merhaba gönül dostları. Hoş geldiniz. Arkadaşlık konuşacağız bugün. Ne yaptık? Feride story çekiyor bir saniye. Merhabalar arkadaşlar.
Dur, story atacağım.
Musa yok.
Musa yok ya.
Mauna Kea'nın içine girdik.
Bizi çok değişik şeyler. Biz bazı hayat şartlarından kaynaklı olarak geçen hafta bölüm çekemedik arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Hayatımız çok yoğun olduğu için falan asla değil bu arada.
Değil. Ben edit yapamadım.
Önemli insanlar falan da değiliz. Böyle yani hayat şartlarımız el vermedi. Biz zaten 2 haftadır görüşmüyoruz. Sanmayın ki biz görüşüyoruz ve bölüm çekmiyoruz.
Evet, evet.
Biz de görüşemedik. Hayat bize bir şeyler yaptı.
Neler yaptın Feride? 2 hafta oldu, neler yaptın? İyi kararlar verdin mi?
Göreceğiz. Akışta.
Bölümler içinde bir tek hata yapma hakkında konuştuğumuz bölümü insanlar beğenmemiş.
Çünkü hata yapmıyorsunuz. Biliyoruz biz de. Siz hepiniz hatasızsınız.
Galiba o bölümde bir hataydı.
Bizim hatamız yoktur kral. Değerimiz anlaşılmamıştır.
İşte zaten. Zaten.
Bu delüzyon yani.
Delüzyonel bir hayat.
Realitenin şerrinden delüzyona sığınmaktır.
Şer.
Şerdir o.
Şeriat peki?
Ona gelmeyelim gibi ya. Hani
<laughs> İşin şakası harbiden geçen hafta ben edit de yapmadım.
şakası mı abi? <laughs> O yüzden burada değil miydik?
Şeriat şaka abi.
Ben kalkayım gideyim.
Şöyle, ben geçen hafta edit yapmadım. Çok yoğundum.
<laughs>
Ben çalışmaya başladım.
Yeni de değil. Mesela çalışmaya başladığı sürede biz video çektik ve editledik ama Yiğit'in paşa gönlü istemedi abi.
Bir şeyler yaptık. Hayatımızda bazı.
Yapmak istemedi.
Evet.
Yoksa bizim videomuz vardı.
Hayatımda çok daha keyif aldığım bir noktadaydım ve o an edit yapmak istemedim.
Şimdi daha mı iyi olduk şimdi? Şimdi daha iyi mi olduk şimdi?
Daha iyi olduk, olmadık abi. İyi değiliz.
İyiyiz lan. Şşş.
Hayır lan, öyle değil. Öyle bir yerden değil yani.
İyiyiz iyiyiz.
Benim daha iyi günlerim oldu.
Ama ya bu kıyasa girersek zaten hep daha iyi günlerimiz var.
Yok ki bazen mesela bazı iyi günlerim diğer iyi günlerimden daha iyidir mesela.
Daha iyi günler midir? Şey var ya, Feyyaz'ın bir videoda diyor ya, sen zayıflamışsın ama hani sen bir neşeni meşeni almışlar o yüzden <laughs> sen kötü zayıflamışsın.
<laughs> İşte bayağı kötü zayıflamışsın. Abi bazı kararlar alıyoruz ikimiz de hayatta. Ben biraz güncelleme yapalım istiyorum.
Nasıl?
Şeyden bir yerden güncelleme istiyorum bu arada. Hani bu adamlar bizi düzenli olarak izleyen minimum 200 adam var oğlum bizi şu anda.
Tamam. Doğru bu arada.
Hani <laughs> siz inanılmaz insanlarsınız.
Abi ne yapıyorsunuz siz? Çünkü biz bile bazen birbirimizi dinlemiyoruz ve sizin
Evet evet. Yani dinliyoruz lan hep birbirimizi. Hep de değil de.
hep de değil, sen bazen dinlemiyorsun abi.
Belli oluyor mu artık?
Görüyorum da dinlemediğini yani.
Anlıyorsun değil mi?
Tabii tabii görüyorum dinlemediğini.
Teşekkür ederim. Ben dinliyormuş gibi yapıyorum.
O yüzden çeklemek ihtiyacı duyuyorum. Bende misin şu an?
Aktif dinliyorum seni.
Şu an bende misin?
Hı hı.
<laughs>
<laughs> Neyse, bizi düzenli izleyen bir 200 adam var 4 bölümdür. Adam demeyeyim, 200 birey.
Adamlık konu bahis olduysa biz kalkalım abi.
Aynen.
Düzenli izleyen bu 200 adama ben bir sorumluluk hissediyorum. Mesela geçen hafta mahcup oldum oğlum ben video atamadığım için.
Ya o videodan bir şey çıkardı aslında. Onu gene atabilme ihtimalimiz var bu arada.
Ya evet ama şeyden dolayı atamadım. Oğlum ben bir süredir bir yerlere yetişiyorum. Bak gerçekten son 2 haftadır hep bir yere yetişiyorum ve bu beni yoruyor şu anda.
Çok kötü ya. İnsan durmayı özlüyor yani. Böyle bomboş durmayı.
Evet hani
Herhangi bir şey yapmana gerek yok. Durma hali.
yani bak işe gidiyorum doğal olarak. Çıkıyorum ve otobüse yetişmeye çalışıyorum. Basic geliyor kulağa, evet. O otobüsü kaçırırsam 40 dakika daha bekleyeceğim ve bu 40 dakika benim dışarıda olan 2 saatlik hakkımdan 1 saat götürmüş olacak. Evim Çay yolunda. Ben buraya geliyorum sizi görmek için filan, atıyorum Musa'yı görmek için, işte Ayberk'i görmek için, Carçurt filan.
Ortak bir yer mi bulsak abi?
Oğlum Ayberk yok.
Çünkü Musa'nın da evi çok uzak.
Ayberk yok bende 2,5 haftadır filan.
Ne oldu ona? Çıktı şeyden.
Çıkmadı da yani şey görüşemiyoruz ki adamla.
Doğru.
Öyle bir yerden değil. Bunu çözmek adına taşınıyorum.
Taşınıyor, evet.
Evet ya az kaldı biraz. 10 gün falan var.
Mahallemize geliyor.
Neşe katmaya geliyorum. Şüpheli ama geliyorum yani.
<laughs> Bakışımdan sonra.
<laughs> Geliyorum yani.
Gel gel.
Geliyorum, geliyorum.
Gün yaparız.
Uf neyse hani bu yetişme eylemi beni çok yıprattı ya.
Bambaşka abi.
Bir şeylere yetişmeye çalışmak şeyde de yoruyor ya, fiziksel yorgunluğu geçtim. Mentali tam anlatıyordum işte hani mental olarak da yaşadığım duygulara da yetişmeye çalışıyorum. Çünkü onlar da bir seyir halinde ilerliyor bu yüzden. Hani ya işte geliriyorum, işten çıkıyorum, bir şey oluyor, 2 dakika birini görüyorum, biri arıyor, bir şey, bir şeyler falan hani bütün bu durumların içerisinde sürekli değişen bir mod var ortada.
O daha çok yoruyor zaten.
O mod da bir şeye yetişmeye çalışıyor hani.
O ayak uydurmaya çalışıyor aslında.
Evet, o yetişemiyor da ve bir yerden sonra yanlış insana yanlış tepki vermeye başlıyorsun.
Senin doğru insana doğru tepkileri verme de vardır.
Var.
Ama bazen araya da karışır.
Evet, kaynıyor arada ve bunu hani mesela bilerek yapmıyorum. Biri de oturuyoruz ve bana diyor ki atıyorum sen beni dinlemiyorsun. Abi elimde değil. Benim zaten birini Oo. Anladınız mı? Tam olarak bundan bahsediyorum hani. Benim birini rutin olarak dinleyebilmem zaten çok zor bir şey. Ve ben mesela sizi özledim ya.
Herhalde oğlum.
Sizle oturmayı özledim. Çünkü ben burada duruyorum ya. Sizleyken bir şeye yetişmem gerekmiyor ya. Ne dediğimi de unuttum en son ya.
Kestim kral. Konuyu da attım ben az önce.
Yani öyle. Bunlardan kurtulmak için de taşınıyorum bir noktada. Yetişme durumunu çözmek için.
Durmak önemli kral.
Durmak önemli gerçekten.
Yanında durabildiğin insanlar da çok önemli bu arada.
Birilerinin olması. Evet. Sizleri çok seviyorum. Yani mesela Ayberk, Altay, Feride, Musa.
Yani sessizce.
Mesela biraz da senenin sonu geliyor ya.
Evet.
Senenin sonu geliyor ve ben şeyi fark ettim. Senenin başında ki sonda yoku geçtim.
Başındaki ekip sonunda yok abi.
Bu bir klasik zaten. Mesela başındaki ekiple biz böyleydik ve ben şu an Bir kısmıyla konuşmuyoruz. Senin de eminim öyledir. Sizlerin de eminim öyledir. Hani bir kısmıyla görüşüyoruz. Bazılarımız, bazı arkadaşlıkların mecburiyetten olduğu bir nokta olur ya hani. Çünkü ona net bir şekilde anlatamazsın artık istemiyorumu.
Mümkün.
Anlayabileceği bir noktada değilsinizdir. Sen de zoraki bir arkadaşlığa dönersin. Buradan kimseye bir şey söylemek değil derdim. Çünkü illa alınacak insanlar olur.
Ama bazı şeyler zamanla kopup gidiyor ve bunun böyle olduğunu kabul etmek gerekiyor.
Kabul etmemiz gerekiyor.
Artık hizmet etmiyoruz birbirimize, keyif de vermiyoruz.
Çünkü ya hizmetsel bir yerden değil, şey bir noktada benim bu yıl yaşadığım bu bazı ayrılıklar hani farklı hayat tercihleri ve ilerleyen bir çark var ortada ve bu çarkı tıkayabilecek bir şeyi istemem.
Kesinlikle bu arada. Ya bunun hiç sevgiyle falan da alakası yok.
Kişiyle de alakası yok mesela.
Hala o sevgi var. Kişiyi hala seviyorsun. Anıların da orada ama biz artık aynı düzlemde aynı şeyleri yapmaktan da keyif almıyoruz.
Aynı hayatı yaşamıyoruz.
Ya sen ne bileyim
Atıyorum içip sıçıp gezmeyi, eğlenmeyi seviyorsun.
sürekli pavyona gitmek istiyorsun. Ben gitmiyorum ama bir şey paylaşamayız seninle.
Ben senle iki kere pavyona geldik diye ben pavyonu sevmiyorum.
Kesinlikle öyle. İki kere gittik yeter abi.
Ben seninle iki kere gelebilecek kadar tahammül ettim oraya.
Evet.
Üç olmayacak mesela.
Her hafta pavyona gidemeyiz. Musa buradan lafım sana.
Abi yeter abi yeter la.
Bir sal yani bu pavyon işini.
Her bir saz, bir pavyon, bir kons.
Konsta taktı zaten kafaya <laughs> satayım.
Ya işin şakası bu senenin sonunun geldiğini anladığımız her noktada <laughs> her yıl aynı şeyleri düşünüyorum böyle geceleri yatmadan. Ben yorgunum.
Biz anladık şu 20 dakikalık sekansta senin yorgunluğunu. Bence hepimiz anladık.
Ama işsel de bir yorgunluk değil mesela. İş beni yormuyor çünkü şu an. Şey de biraz üzüyor. Mesela bazı insanlarla görüşmemek sağlıklı diye görüşmemezlik etmiyorum onlarla. Arkadaşlarımdan bahsediyorum. Onlarla görüşebilecek gücüm olmadığı için görüşmüyorum. Ağır. Ben istiyorum onu konuşmayı.
Böyle şey gibi yani hani ağır bir bölüm.
Ama ağır bir arkadaşlık. Evet. Sen daha mutlu olursun.
O şeyi yok ya bir hani
Arkadaşlığın getirdiği bir yüktür bazı insanlar.
işte bence bir yaştan sonra onu öğreniyorsun. Ya ben bu yükü yüklenmek zorunda değilim.
Ha işte.
Sen de benim hayatıma kalmak zorunda değilsin. Eminim seninle bunu yapmayı çok sevecek bir sürü insan var.
Biz konuşmaya da devam edelim.
Bazı insanlar sezonluktur, hayat boyu değildir.
Oo, bölüm başlığı bu arada.
Öyledir ama ben de umarım bazı insanlar için sadece sezonluğumdur. Çünkü çok fazla insan var ve hepsini götüremem yani sonuna kadar.
Ben bayağı eledim biliyor musun arkadaşlık konusunda.
Öyle oluyor.
Çünkü öyle bir yerden benim için bazı insanlar ve bunlar ben artık bunu yapmak istemediğimi biliyorum gibi.
Hayatın oturuyor çünkü. Benim 2025 içerisinde hayatımdan çıkardığım insanlar ya da hayattan çıkarmak da zorunda değilsin. Söylediğin gibi olan bana biraz şey geldi. Ben hakikaten çok yorgun hissediyorum artık. Çabayı verecek halim yok. Yani ne olduğu yazacak halim yok. Bir yanlış anlaşılma var, hadi çözelim diyecek. Gerçekten çok yorgunum ve günlük hayatımda bazen bunu yaşıyoruz yani. Eve gidiyorum. Ekin böyle kapıyı açıyor, şey yapıyoruz falan. Ekin diyorum hiç
Değil, sırası değil şu an yani.
konuşacak halim yok çünkü.
İyiyim, hani bir şey yok, endişelenme. Öptüm, iyi geceler. Ya gidip kapatıyorum abi sadece.
O sessiz yorgunluk.
Yok çünkü öyle bir enerjim yok artık benim.
Aslında sevmediğin için değil, nefret ettiğin için değil.
Asla değil. Kesinlikle sohbet etmek istemediğin için falan da değil. Bir kelime daha konuşacak halim yok. Evin kapısına zor gelmişim gibi bir yerden.
Odaya girip zor çıkarttım kıyafetlerimi.
Çok yorgun hissediyorum. Ya kendi içimde var olmak ve hayatta var olmak, bazı taşların yerine oturduğu bir yaş aralığındayız ya bir de.
Beni yoruyor.
Onları oturtturmaya çalışmanın sekansında bazen gerçekten enerjim olmuyor ve herkesle de susup oturamıyorsun abi.
O değerli olan taraf oluyor zaten.
Ya bugün kötüyüm abi, görüşelim ama susup oturalım.
Dümdüz duralım. Duralım.
Böylece duralım. Bunu yapamadığında da o insanla zaten
Niye arkadaşsın gibi oluyor hani.
ya herkesin arkadaşlıkta farklı şeyleri var. Biriyle çok gülmek için arkadaş oluyorsun. Biriyle ağlamak için gibi bir şey.
Arkadaşlığın hizmet ettiği
Bir şeyler var. Ama dediğim gibi bilmiyorum. Ya bilinçli olarak birçoğu öyle oldu benim için en azından. Artık arkadaş olmayayım gibi bir karar değildi. Çok yorgunum sadece.
yorgunum abi şu an. Hani beni şey artık gerçekten yoruyor. Biriyle mesela konuşmak istemediğinde her zaman bir açıklaması olmak zorunda değil.
Değil abi. Kesinlikle değil.
Hani varsa bile bir açıklaması her zaman ben onu yapacak güçte değilim. Ben sana her zaman neden diye anlatamam. Bizim seninle arkadaş olmamızın sebebi zaten senin o nedenleri kendin anlıyor biliyor olman.
Hep bütün nedenleri açıklayamam, hepsini soramam, sürekli doğru mu anladım diye çekleyemem.
Benim anksiyetik olmayan bir yerden seninle iletişim kurmam gerekiyor. Senin de ben de anksiyetik olmayan bir yerden iletişim kurman gerekiyor.
Kesinlikle bu arada ya, evet.
Bak biz seninle 2 aydır filan gerçekten tanışıyoruz.
Arkadaşız.
Bu 2 ayın her haftasında bir gün spesifik bir şey için buluştuk seninle.
Evet.
Ama biz bunun dışında da görüşmeyi tercih ettik.
Evet.
Ve her zaman da çok mutlu değildik.
Değildik. <laughs>
Yani gerçekten değildik. Gene de ben mesela bunu yapmak bana çok iyi geliyor. Bizim arkadaşlığımız tam olarak
Bizim şöyle bir grubumuz var abi. Adını dur.
haberleşme ve dayanışma hattı mı neydi?
Hayır. Bunu Musa kurdu.
Musa koydu evet.
Musa'nın burada olmuyor olması beni çok üzüyor.
Siz oraya çay koydun ya sen o grubun fotoğrafına. Bizim Altay Ayberk ben açtığımız grubun da profil fotoğrafı 3 çaydı. Hani anladın mı?
Hata dayanışma slash dayanışma grup bu. Ve yapacağımız hataları önceden bir ara konuşuyoruz.
Sadece Musa'nınkini tartıştık.
Ya da yaptıktan sonra falan konuşuyoruz.
Sadece Musa'nınkini tartıştık.
Ben çok önceden yaptım çünkü bunu. Bekliyoruz ya hata mı değil mi diye. Şu an o sekanstayız ya. <laughs> O yüzden sanırım.
Yaptı.
Tartışmıyoruz o yüzden onu kabullendik.
Evet. Evet.
Sadece sonucunu bekliyoruz.
Ben de bir iki güne
Yap kral ya. Başka türlü zaten yap yap.
bağlarım gibi ya. Dayanamam gibi.
Ben sana hep söylüyorum bunu.
Enginlere sığmam taşarım.
Hep söylüyorum. Bir şeyi yap.
Bugün bıraktım çıt.
Yani benim gerçekten bir motto varsa hayat mottosu bu o.
<laughs>
<laughs>
Bir daha yapar mısın? <laughs>
Bir şeyi bundan bir ay sonra olsun, bir sene sonra olsun fark etmez. Yapmadığım için üzülmektense yaptığım için üzülmeyi kesinlikle tercih ederim.
Feyyaz Yiğit'in de Busanlar bunu söyledi bize delilendiği gibi.
Dediği gibi Nazilli'ye gitmek lazım abi.
Sen karar verdiysen gideceksin.
Hayatım diyemeyebilirsin çünkü gerçekten.
Evet. Yani şey,
Bazı şeyler yapılır abi yani.
bazı konularda bir de hani yaptığın şey aslında hata değil de senin o inner child diyebileceğimiz noktadaki elemanın yapmak istediği bir şey ya ve buna hata diyerek aslında günümüzde eşimiz, dostumuzla yaptığımız şeylere sen hata yapıyorsun şu an diyerek bizi aslında şey bir sisteme oturtuyor.
<laughs>
Hiç mantıklı olmayan bir düşünce grubunu çok mantıklıymış gibi yansıtmaya çalışıyorlar.
Ama şey ya zaten çok uzun süre onu bastırıyorsun ve o çocuk olma halini unutmanı sağlıyorlar. Ve işte yaptığın şey seçtiğin insan olabilir, bir hareket olabilir, bir yere gitmek olabilir. O çocuğun çok mutlu olduğu bir şey ya. Ya salt bunun için bile yapabilirim. Çünkü biliyorum ki böyle
Üzülmeyeceğim.
bir keyifle içimde o mutlu yani onu yaptığım için.
Yani üzülsem de evet yani
Benim hatam tam olarak böyle bir şey. Dediğim gibi çıktısını bekliyoruz bu arada.
benim de yapacağım.
Hata diyemem.
Benim de hata demem de benim de yapmak istediğim aslında olmak istediğim nokta öyle bir şeydi.
Bir de biz birbirimizi çok gaza getiriyoruz arkadaşlar ya.
Hey ya.
Ya böyle bir şey.
İyi ki sen Feride. <laughs>
Birbirimizin delüzyonuna çok eşlik ediyoruz. Ve birbirimizi sürekli işte Yiğit bir şey yazıyor. İşte böyle böyle oldu, böyle bir şey mi yapsam falan diye. Yap kankam, yap kral, işte şöyle yap, böyle yap, onu da böyle yap falan gibi bir. Ben yazıyorum ya da anlatıyorum, Yiğit böyle böyle oldu. Şöyle yapma.
Yapmazsan amına <laughs> yapacaksın.
<laughs> Yapmazsan Kürtsün falan. Sen de işlemiyor. Ben de bir gaz oluyor. O mecbur yani hani.
Yani ama şey ya gazlayacağız abi, bir özür dilerim de hani şurada zaten anladın mı hani 5 kişisiniz oğlum, hep diyorum ben sağda solda hani.
Kimimiz var anasını satayım ya.
Hadi baba sen yaparsın.
Marş basmıyor.
Hani 5 kişi var oğlum zaten, ben sizin yapmak istediğiniz şeyi mantıklı değil diye engellesem ne kazanabilirim ki ya?
Ya bir de şey ya ben ondan çok bazen rahatsız oluyorum. O kadar önemsiz bir insanım ki ve işte o yine Feyyaz Yiğit bizim ya kral. Ya dünyada, galakside yoksun ya hani.
Adam ya.
Yap abi nasıl istiyorsan onu yaşa. Dönüp baktığında kimseye hesap vermene de gerek yok.
Bu aşk olur. İş olur.
Mezar taşına da yazmayacaklar.
Ama bak şimdi.
Güzel bir şey değil mi ama birine o aşık olma hissi.
Oğlum çok eğlendim. Çok eğleniyordum rutinde de zaten.
Hani şeyden o süreç 2 hafta görüşemediğimiz o süreçte ben çok keyifliydim hani.
<laughs> Çok iyiydim aslında o. <laughs>
Evet, üzülüyordum sizi göremediğim için ama hepinizin bunu anlayışla karşılayıp abi okey. Ve hepinizin de şey bir yerden yaklaşması çok tatlıydı benim için. Ah ne kadar güzel. Yap kız filan gibi bir yerden gelmeniz çok güzeldi.
Dur da sonuçlarını görmedik ya.
Bakalım. Aynen aynen. Verdim.
Bir şeyin tamamen bitmesi hali bazen senin onu bittiğine inandığın nokta olmuyor.
Evet. Mesela
Çok iyi bilgece bir laf söyledim abi şu an. Yaz bunu.
güzeller. Uğur'un bu pozu beni kahrediyor ya.
Uğur çok tatlı bir adam ya.
İnanılmaz bir adam ya.
Manukake'ye gelin abi, çok yani.
Mauna Kea abi. İşin özünde arkadaşlıklarımız hepimizin değişir, gelişir, dönüşür. Bazen kaybolur, bazen geri döner.
Ben yemeyeceğim abi şimdi sağ ol.
Ama her zaman o dönem bizim yanımızda olan arkadaşlarımız aslında bizim en iyimizi de en kötümüzü de görüp bizde olmayı tercih ettiler ya.
Ya benim böyle bir arkadaşım vardı. Biz senenin başına vedalaştık kendisiyle.
Benim de geçen bu yaz vedalaştık kendisine.
Ya hakkını asla hani örseleyemeyeceğim.
Oo.
Onun da çok zor günlerini, benim de çok zor günlerimi birlikte atlattığımız bir arkadaşlığım vardı. Ama işte bazı hataların geri dönüşü senin kendinle vereceğin bir içsel hesaplaşma oluyor ya. Bunu affedersem ben kendimi affedemeyeceğim. Ben yine seni affedeyim. Hiç problem değil. Biz yine devam edelim ama ben rahat etmeyeceğim abi kendimde.
O anı hep hatırlayacağım. Ben senin o an o yaptığın şeyi veya o an yapmadığın.
Şeyi yediremeyeceğim yani.
Benim de böyle bir arkadaşım vardı.
O yüzden belli ki biz hayatta farklı yerlerdeyiz ve farklı artık, evet belki 5-6 senelik bir dostluk. Aynı yerdeydik bu 5-6 sene boyunca. Ama artık gelişmiyoruz. İyi de gelmiyor. Ben de sana iyi gelmiyorum.
Mesela benim de böyle bir dostum. Yani gerçekten bu dostum kelimesinin her harfini doldurabilecek bir adamla arkadaştık biz.
Benim için de öyleydi, evet.
Ve mesela şey şu an üzüyor. Hayatımda olan değişen, gelişen veya yeni tanıştığım insanları onunla tanıştıramıyor olmak veya rutinde beraber yaptığımız eventlerde onun olmaması filan.
Hı hı. Evet. Evet.
Çünkü o adam biliyor ya mesela benim şu an yaptığım birçok şeyi ne kadar istediğimi, ne kadar çabaladığımı bunun için.
Hı hı. Ama yok.
Ama ben ona dönüp bunu anlatamıyorum.
Anlatamıyorsun.
Bunu geçen akşam işte
Ya şey, çok karanlık gecelerinde arayamadığın insanlar. Aslında sadece arayıp bir şey konuşmak zorunda değilsin. İşte görüntülü arayıp onu oraya koymak ve ağlamak istiyorsun belki sadece. Onu bile yapamayacağın noktaya geldiğin arkadaşlıklar oluyor.
benim böyle iki kişi var.
Ben de çok var abi. Ben de arkadaş kazığı çok sükse bir yerde.
Ya benim de sükse hani bu kadar hani gerçekten mesela bir tanesi vardı. Biz yıllarca arkadaşlık yaptık ve hiç görüşmedik yüz yüze. Hiç denk gelmedik yani. O başka bir şehirde yaşıyor, ben başka bir şehirde. Çok sevdiğim biriydi. Hala da mesela aklıma gelir lan acaba şu an tekrardan arkadaş olabilir miyiz düşüncesi. Panik atak geçirdiğimde onu arıyordum, anladın mı? Ve hiçbir şey yapmadan sadece orada Var olarak bunu engelliyordu o arkadaşım benim. Biri vardı, diğeri işte. 365 günün 365 günü görüşüyorduk adamla. Bak bir günümüz ayrı geçmedi neredeyse.
Uy.
Literal anlamda. Şu an yok.
Benim öyle çok yakın bir arkadaşım vardı.
Bu ikili beni kahrediyor yani.
Yediğimin içtiğimin ayrı gitmediği, evde onun sevdiği bir yemek piştiyse annemin arayıp çağırdığı ve benim kimin geldiğini bilmeden kim geldi dediğimde annem şunu çağırdım falan, yemek yemeye geldi falan dediği bir arkadaşlığımız vardı. 2 gündür tanıdığı bir adamı üzerime tercih edip üstüne bu benim anlayışsızca karşıladığım bir süreçmiş gibi lanse ettiği noktada biz görüşmeyi kestik. İnanılmaz kırıcı bir süreçti benim için. Çünkü bir dönem bazı şeyleri yapmamamla aramdaki büyük engellerden biriydi.
Tek.
Diyorum ya, bazı hataları affedemiyorsun abi. Yemin ederim affederim, hiç sorun değil ama ben kendimle barışamayacağım onu affedersem.
Mesela işte son anlattığım eleman da benim için öyle bir yer. Ben onunla tekrar arkadaş olursam
Kendimle yaşayamayacağım.
kendimi kötü hissedeceğim her buluştuğumuzda veya her bir şey konuştuğumuzda.
O şey çok...
Çünkü o time skip'te yoktun ya sen hani.
Ben
Bir time skip var. Arada bir şeyler oldu ve ben bazen çok zor anlar, bazen çok zor anların içindeydim veya değildim veya çok iyi bir anım vardı ve senle kutlamak istedim ama ben seni geri oraya götüremem.
özetle geçemem ya artık onları sana. Orada yoktun ama.
Ben bir daha da onu yaşayamayacağım. Sen de bir daha benimle onu paylaşamayacaksın.
Bizde bir timelapse var arada, boşluğumuz var.
Evet yani o yüzden arkadaşlıklar gelip geçici şeyler olmasa hayat daha güzel olurdu. Hepsi değil, bir kısmı en azından gelip geçici olmasa. Mesela şu an öyle şey, İnsan Musa geldi. Oha!
Oha kral ya. Abi halı sahadan çıktı geldi.
Musa amına koyayım.
Kurban oldum. Musa! Bizi siklemedi. Acaba Uğur'u mu görmeye geldi sadece? Ya şöyle, bunu da samimi düşünüyorum bu arada. Gerçekten düşündüğüm bir şey bu. Hayatta kendin için yaşamaya başladığın noktada bunları elimine etmeye başlıyorsun. Kelimeyi doğru söyleyemedim galiba ama.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
Bir şeyleri kendin için yapmama döngüsündeyken bu insanlar çıkıp gidiyorlar hayatına ya da işte bazı şeyler yok oluyor.
Yani işin özünde bazı insanlar mesela bizim arkadaşlığımızla ilgili benim içimdeki hissiyat çok tatlı. Ve şüphesiz bir yerden, anladın mı? Çünkü şey dediğin gibi bir yerde oldu. Ben artık kendim için yaşamayı tercih ettiğim noktada biz tanıştık.
Bir de bunun destekleneceğini bilmek de bence kıymetli. Comfort bir yerde sana bir alan sunulduğunda ben yarın artık bunu yapmaya karar veriyorum dediğim zaman çok yanlış bir tercih olsa da maksimum söyleyeceğin şey, kardeşim bence yapmamalısın.
Dönüp niye yapmaya karar veriyorsun demeyecek.
Sonuçları ve çıktıları bunlar olabilir. Ama yap.
Görelim.
Biz hallederiz yine günün sonunda onu.
Bu işte daha değerli.
Yani sana söylediğim gibi yani çok kötü biterse hallederiz. Mutlu biterse de kutlarız birlikte. Bu kadar yani.
Aynen öyle. Arkadaşlarınızın
10 numarayım abi ya. Ben çok tatlı bir insanım hayatınızda barındırmak için.
bizim bölümlerin bitişiyle ilgili bir problem var. Genelde olmuyor.
<laughs> Kapatamıyoruz.
Kendinize dikkat edin. Arkadaşlarınızı sevin.
Nazilli'ye gidin ya. Bizim hayat mottomuz budur.
Bu oldu.
İkinci mottom bu benim galiba. Bu arada evet ya bilmiyorum, o videonun sekansı bizi çok etkilediği için ara ara birbirimize söylediğimiz bir şey bu.
Benim de 3'e falan gelir de. Evet, hani hata yapmak üzerinde de yani bir karar almak da
Karar almak kesinlikle.
bu aslında.
Neyse. Sizi seviyoruz.
Arkadaşlarınızı sevin. Arkadaşlar sizleri seviyoruz. Görüşmesek de görüşsek de. Ayıp etmediğiniz sürece değerlisiniz hala. Ayıp ediyorsanız o da sizin bok yemeniz.
Ayıp.
Öyle. Biz haftaya gene çeker miyiz?
Çekeriz çekeriz.
İyi o zaman haftaya görüşürüz.
Geldik. İyi akşamlar hadi.
Bak hadi gidelim.
Şu kolamı da alayım. Sigara içelim.